Aygün Özipek'te transfer ve Fenerbahçe gündemi programına hoş geldiniz. Aygün abim sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Birkaç gün gecikmeli oldu bu yayın. Kusura bakmasın kimse. Tabii biraz da tatil organizasyonu. Bir de tabii biliyorsunuz transferler. Bugün bir Fenerbahçe bir transfer bitirdi Alican. Birazdan açıklayacağız detaylarını. Sırada üç dört isim var. Onları da açıklayacağız ama burada vermiş olduğumuz isimler arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'ye gelecek olan futbolcuların isimlerini veriyoruz. Buyurun sevgili Alican.
Aygün abi çok hızlı bir <laughs> hızlı giriş yaptın abi.
Hızlı giriş yaptım değil mi?
Bazen hızına yetişemiyorum. Şimdi kamera tabii üst profilden seni görüyor ama altta bakıyorum şöyle kapri, bronz bir ten, beyaz ayakkabılar, bir Bodrum havası sezdim senden.
Evet, evet. Dediler ki aşk Bodrum'da yaşanıyor dediler. Gittik <laughs> geldik. Ama tabii finansal anlamda sıkıntılı bir Bodrum var. Onu da söyleyeyim. Her, her şey çok pahalı arkadaşlar. Evet.
Aygün abi bir Fedon var herhalde Bodrum'da.
Bir de ben.
<laughs> Bir de <laughs> bir de sen varsın. Evet, bırakalım abi Bodrum gündemini.
Evet.
Şimdi geçelim Fenerbahçe'mize. E, transferi konuşacağız fakat öncesinde Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerine şöyle bir değinelim abi. Sıcak saatler yaşanıyor. E, bildiğin gibi Avrupa Şampiyonası'nda da mevcut başkan çok fazla yanaştı Cumhurbaşkanı'na. E, görüntü vermek istedi. Elini oğlunun elini e, omzuna attı.
Namaza gitti, namaza.
Efendim?
Cuma namazına gitti.
Cuma namazına gitti. Yine orada böyle bir görüşmek istedi derken böyle kafasında herhalde yirmi tane tilki var. E, ne olur?
Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu başkanlık seçimi e, ülkemiz açısından çok çok önemli. Şu anda üç tane aday var. Bir Servet Yardımcı, ikincisi şu an bugün itibariyle açıklamış Mehmet Büyükekşi, üçüncüsü de İbrahim Hacı Osmanoğlu. Şimdi arkadaşlar ülkemizin geldiği noktaya biraz bakmamız gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Çok tehlikeli bir noktaya gidiyoruz. Şimdi önce Mehmet Büyükekşi'den başlayalım. Sayın Mehmet Büyükekşi dönemine baktığımız zaman saha içerisinde hakem dövüldüğünü görüyoruz. Futbol takımlarının saha içerisinde çekildiğini görüyoruz. En son Avrupa Şampiyonası, çok olaylar yaşandı. En son Avrupa Şampiyonası'nda Merih Demiral olayı var. Merih'e ceza verilirken Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi neredeydi? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi bizim paralarımızla, bizim ödediğimiz paralarla Almanya'dan Türkiye'ye geldi üç Temmuz'da Merih'in ceza verildiği gün. Burada seçim çalışması yaptı. Daha sonra özel uçakla Almanya'ya döndü. Bizim paramızla. Şimdi diyorum geliyoruz diğer adaya. İbrahim Hacı Osmanoğlu. Şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu nereden hatırlıyoruz? Trabzonspor Kulübü Başkanlığı döneminde hatırlıyoruz ki o dönem Trabzonspor Kulübü'nü batağa götürdü. Yani finansal anlamda, yapmış olduğu transfer anlamda kulüp borç batağında. Ve en önemlisi iki tane hakemi, üç hakemi, üç hakemi soyunma odasına kilitledi arkadaşlar. Sahada iyi yönetim yapmadıklarından dolayı üç hakemi soyunma odasına kilitlemiş olan İbrahim Hacı Osmanoğlu bugün Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı için altmış beş imza toplamış vaziyette. Nasıl olacak?
Ve gecenin üçünde bakın hakemler içeriden çıkmaya çalışıyor. Emniyet stada girmiyor. Emniyet stada sokmuyor. Gecenin üçünde Sayın Cumhurbaşkanımızı devreye sokuyorlar. Sayın Recep Tayyip Erdoğan devreye giriyor ve hakemlerimiz serbest bırakılıyor. İki adayın örneğini veriyorum. Bir tanesinde iki tane ByLock çıkmış vaziyette. Telefonunda ByLock. Bende yok, sizde yok. ByLock çünkü özel bir şeydir. FETÖ örgütünün kendi aralarında bir iletişim organizasyonudur. Bunu da ben söylemiyorum. Ahmet Çakar söyledi. İki tane telefonda ByLock çıktığını ben söylemedim. Ahmet Çakar söyledi. Hatta onu mahkemeye verdi. Mehmet Büyükekşi mahkemeyi de kaybetti. Şimdi gelelim Servet Yardımcı kısmına. Servet Bey uzun yıllardır U E F A'da yer almış önemli bir isim. Türk futbolunu yakından bilen ve Türkiye Futbol Federasyonu içerisindeki dinamikleri bilen bir isim. Futbolda biz ne diyoruz? Temizlik şart diyoruz. Futbolda kapıdaki Ahmet'ten tepedeki Mehmet'e kadar temizlik yapman lazım diyoruz. Çok iyi bir yönetim kurmuş vaziyette. Bu birkaç gün içerisinde zaten yönetimini açıklayacak. Bir de şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. yüz kırk imza toplamış vaziyette Sayın Servet Yardımcı. altı yüz seksen kişiyi Almanya'ya götüren, bizim paramızı Almanya'ya götürüp orada şatafatlı hayat yaşatan, aynen söylüyorum, altı yıldızlı yedi yıldızlı oteller, formalar, sabahtan akşama kadar yediklerini içtiklerini bizler ödedik arkadaşlar. Federasyon ödemedi. Bizlerden kesilen vergilerden ödedik. O paralar bizlerin parasıyla hava yaptı Mehmet Büyükekşi. altmış beş imzayı bugün zor toplayabildi. altmış beş imzayı bugün zor toplayabildi. Yani bence Türk futbolunun kurtuluşu, kimse kusura bakmasın, cebinde iki tane ByLock çıkmış olan Mehmet Büyükekşi değildir. Hakemleri soyunma odasına kilitleyen İbrahim Hacı Osmanoğlu değildir. Hacı Osmanoğlu bugün federasyon başkanı seçilse o hakemler ne yapacak? Nasıl bakacak onların yüzüne? Türk futbolunun kurtuluşu bence yeniden bir yapılanmadır. Ee, Servet Yardımcı'ya e, hakikaten destek olunması gerekiyor. Futbolun kurtuluşu Sayın Yardımcı'dan geçer demek istiyorum.
Aygün abi, başka aday çıkmayacak gibi gözüküyor.
Üç adaylı bir seçim. Evet, doğru.
Ee, peki
Tolga Gani Zengin vardı. O da bugün çekildiğini açıkladı. Hatta kırk bir imza toplamış. Bu toplamış olduğu imzaları da Sayın e, Servet Yardımcı'ya devretmiş. Onu da söyleyelim. E, ve ona destek açıklaması da yaptı bugün.
sezon içinde Galatasaray'ın Mehmet Büyükekşi'yi e, önce istifaya davet ettiği, daha sonraki açıklamalarında da desteklediğini bu gözler gördü.
Tabii canım. Evet. Gördük maalesef.
Ee, gördük maalesef.
Maalesef gördük.
Ee, Mehmet
Bu organizasyon ateşini yakan kişi Sayın Dursun Özbek'tir. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Kulüpler Birliği toplantısında bu federasyon başkanı gidecek kardeşim, imza toplayacağız diyor. Bütün herkesi galyana getiriyor. Organizasyonu başlatıyor. Operasyonu başlatıyor. Sonra kaçıyor. Sonra kaçıyor. Ortalarda gözükmüyor. İmza bile vermiyor. Verdiği imzayı geri çekiyor. Kulüp açıklama yaptı Galatasaray Spor Kulübü. Bu federasyonu tanımıyoruz dedi. En üstten en alta kadar tanımıyoruz dedi. Sonra ne oldu? Mehmet Büyükekşi ile beraber yan yana fotoğraflar verdiler.
Aziz Yıldırım'ın geçmiş dönemlerde yaptığı bir açıklama vardı. Galatasaray hiçbir zaman dostumuz olmadı. Ee, bazen böyle kararlar aldığınızda size onayı verir. Fakat arkanızı döndüğünüzde bir de bakmışsınız ki evet, <laughs> arkanızda kimse yoktur.
Yanınızda olmaz. Doğru.
Ee, bu da o durumun kısa bir e, özetidir.
Özeti.
Fenerbahçe'nin e, Sarı Lacivertli kulübün tutumu nasıl olur? Bu konuda bize bilgiler verebilir misin?
Tabii e, Sayın Başkan e, Ali Koç ilk günden itibaren biliyorsun e, bu ByLock olayını ilk Sayın Başkan Ali Koç söyledi. Federasyon Başkanı e, de ByLock çıktı. Böyle bir federasyon başkanı istemiyoruz dedi. Daha sonra tabii ikili ilişkiler araya girenlerden sonra Sayın Başkan'a biraz daha e, olumlu bakmaya başladı. Ama son dönemde Sayın Ali Koç özellikle Kulüpler Birliği Başkanlığı dönemi başta olmak üzere sezon içerisinde sezon içerisinde e, Mehmet Büyükekşi defalarca istifaya davet etti. Ve en sonda e, bu seçimde biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak Mehmet Büyükekşi ibra etmeyeceğiz dedi. Bu kadar net bir şekilde Sayın Başkan gidiyor ama maalesef bazı kulüpler ikili görüşmelerde senin yanında gözüküyor ama öbür tarafa gittiği zaman da farklı konuşmalar yapıyor. Ama Sayın Başkan Ali Koç ve yönetim kurulu çok dik durdu bu anlamda. Onları da tebrik etmemiz lazım.
Aygün abi, tam da bu noktaya değinecektim. Fenerbahçe Kulübü e, mevcut başkanı, şu anki başkanı istemiyor. Çok net bir şekilde sezon başından beri bunu da kamuoyuna e, e, evet dile getirdi.
Dile getiriyor.
Ve yanına kulüpleri çekebilir mi? Yani burada Galatasaray'da bir lobi çalışması başlatacak.
Çeker.
Artık iş başkan adaylarının lobi çalışmasından çıkacak, kulüplere kadar inecek. Burada Fenerbahçe diğer kulüpleri yanına çekebilir mi? Buna inanıyor musun? Yine yanınızda yanınızdayız deyip de bu insanlar ayrılabilir mi ilerleyen zamanda?
Şimdi üç dört kulüp ve Galatasaray Mehmet Büyükekşi'yi destekliyor. Başakşehir başta olmak üzere üç dört kulüp e, e, Sayın Mehmet Büyükekşi'ye destek veriyor. Şimdi e, demin de söylemiş olduğum gibi Trabzon'da eski başkanlık yapmış olan İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun demek ki çıkması da e, Trabzon'un Hacı Osmanoğlu'na destek vereceği anlamında gözüküyor. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç o dönemde bu imza kampanyalarında geride kaldı. Ecmel Bey, İstanbulspor Başkanı Ecmel Bey yönetti ama o zaman bile biliyorsun yüz kırkın üzerine imza toplandı. Bu ciddi bir olaydı, rakamdı. Daha sonra bu insanlara baskılar yapıldı, siyasi baskılar yapıldı. Bakın çok önemli şeyler yaşanıyor. Şimdi Sayın Mehmet Büyükekşi'nin arkasında Bursa'da bir yöneticinin olduğu ve bu yöneticinin de FETÖ'yle bağlantılı olduğu sosyal medyada yazılıyor, çiziliyor. Ben bilmiyorum, adamı tanımıyorum, kişiyi tanımıyorum. Bu kişinin farklı isimler üzerinden kulüplere baskı yaptığı konuşuluyor. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Bundan dolayı Sayın İçişleri Bakanı mı girer, Spor Bakanı mı girer, Sayın Cumhurbaşkanı mı girer devreye bilemiyorum ama mutlak surette bu yapıyla mücadele edilmesi gerekiyor. Şimdi gelelim Sayın Ali Koç kısmına. Sayın Ali Koç'un ilk günden beri sergilemiş olduğu dik bir duruş var. Kesinlikle taviz vermedi. Diğer kulüpler de zaten Beşiktaş'ta biliyorsun e, Sayın Mehmet Büyükekşi'yle büyük sıkıntılar yaşadı. E, onlar da biliyorsun Sayın Mehmet Büyükekşi Ahmet Nur Çebi'ye İnönü Stadı'nda parmak salladı. Bunu kimse unutmasın. Parmak salladı. Ve ben bir adım daha ileriye gideyim. Bugün Bugün kimse kusura bakmasın iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda Cenk Tosun'la Semih'in e, oynatılmama sebebi Serdar'ın, Serdar'ın çok özür dilerim, e, şey Semih'in çok özür dilerim.
Semih'in.
Semih'in oynatılmama sebeplerinden bir tanesi belki de budur arkadaşlar. Net size söyleyeyim.
Bakın bu da olabilir.
Aygün abi aslında e, Hacı Osmanoğlu'nun adaylığı bir anlamda oyları e, böldü ve bölecek diyebiliriz.
Bölecek.
E, geç...
Her aday altmış beş imza toplamak zorunda. altmış altmış beş altmış toplamak zorundasın. E, üç yüz elli delege var. üç adayla bir seçim. Yani e, ben Servet Bey'in kazanacağına ihtimal veriyorum. E, çünkü hakikaten Mehmet Büyükekşi dönemini gördük arkadaşlar. Sayın e, Hacı Osmanoğlu döneminde Trabzonspor Kulübü Başkanı iken gördük. Yani düşünebiliyor musunuz? Kulübün borçlarını iki kat, üç kat arttıran, demin de söylemiş olduğum gibi fut, e, hakemleri soyunma odasında kilitleyip dışarı çıkışını engelleyen bir başkan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı adaylığını koyuyor. İşin geldiği en komik, en trajikomik olay bu. Gerçekten e, durum vahim yani.
Evet, geçelim Sarı lacivertli gündeme. E, tabii ki abi hızlı girdin de bu hızını devam ettirmeni bekliyoruz.
Sarı lacivertli renklere geçelim diyorsun. Peki. Peki.
Transfer var dedin abi.
Var, var. Fenerbahçe bugün itibariyle bir transfer yaptı. Dört transfer daha gelecek arkadaşlar. Net size söyleyeyim. Burada biz daha önce bu isimleri açıkladık. Tabii e, Jose Mourinho'nun özellikle istediği bir isim vardı. E, Al Ahly'de oynayan gerçekten e, Saint Maxim. E, hocanın listesinde birinci sıradaydı biliyorsunuz. E, fakat futbolcuyla e, defalarca görüşmeler yapıldı. Kulübüyle görüşmeler yapıldı. İlk dönemde biraz olumsuzluklar vardı. Bugün itibariyle hem futbolcuyla anlaşma sağlandı, futbolcuyla da şöyle anlaşma sağlandı. Futbolcu Al Ahly'den arkadaşlar on milyon euro yıllık kazanç sağlıyordu. Fenerbahçe Spor Kulübü bu rakamı yedi milyon euroya indirdi. Bu çok önemli. Kiralama parası yok. Al Ahly'ye para vermeyecek. Peki bu yedi milyon euro nasıl ödenecek? Hemen söylüyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü bu paranın dört buçuk milyon eurosunu kendi ödeyecek. iki buçuk milyon eurosunu Al Ahly Kulübü ödeyecek ve böylece yedi milyon euroluk bir e, para karşılığında bu futbolcunun birkaç gün içerisinde geleceğini söylüyorum ki ülkesinde valizini toplamış vaziyette. Arkadaşlarıyla vedalaşmaya başlamış vaziyette. Tahmin ediyorum bugün yarın belki de bu video yayınlanırken sağlık kontrol için geliyor da olabilir. İmza için de geliyor olabilir ama demin de söylemiş olduğum gibi futbolcu anlaşma sağlandı. E, satın alma opsiyonu yok, bulunmuyor. Onu söyleyeyim. Mecburiyetin yok. Sadece iki kulüp arasında yapılan bir anlaşma var. Eğer Fenerbahçe Spor Kulübü futbolcuyla sene sonunda devam etmek isterse öncelik hakkı Fenerbahçe Spor Kulübü'nde. Ve on milyon euroluk bir bonservis bedeli yazılmış vaziyette. Evet, Fenerbahçe Maxim alıyor. Maxim'den memnun. Sezon sonunda da eğer Jose Mourinho devam derse on milyon euro yatırılacak, alınacak. Hayır, memnun değiliz derlerse o zaman futbolcu hemen gönderilecek. Bence çok akıllıca, çok iyi yapılmış bir transfer.
Aygün abi o zaman bize de hayırlı olsun demek düşer.
Evet, hayırlı olsun diyeceğiz.
Ee, yalnız saha içindeki taktik disipline çok fazla uyum sağlayan bir futbolcu profili çizmiyor.
Ama burada Jose Mourinho faktörü var.
Şovu, evet, şovu seven, e, tribünleri hareketlendirecek bir isim.
Şovu çok seviyor. İnanılmaz bir oyuncu. Trib-, tam tribün istediği bir isim.
İşte senin dediğin gibi e, Mourinho'nun elinde <clears throat> böyle o taktik disiplini alan bir oyuncu olur mu? Bu konuda endişe duyuyor musun?
Duymuyorum. Çünkü Mourinho'nun listesinde birinci sırada olan bir isim. Demek ki Mourinho da biliyor ki neyin ne olduğunu. Ona göre transferini istiyor. Yani şimdi burada Fenerbahçe otuz otuz beş milyon yakın bir Fenerbahçe taraftarı kitlesi var. Yani o atmosfere göre. Şimdi Suudi Arabistan'daki atmosferle oynanan futbolla buradaki futbol biraz daha farklı sevgili Alican. Yani burada daha bir keyif alacak. Yani daha böyle bir şevkle futbol oynayacak. Şimdi oradaki tribünlerin vermiş olduğu desteği bizler de görüyoruz. Yani maçları izlediğin zaman, Suudi Arabistan maçı izlediğin zaman kanal değiştirmek zorunda kalıyorsun ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye Ligi çok canlı, hareketli bir lig. Bundan dolayı ben burada futbolcunun çok başarılı olacağını tahmin ediyorum.
Tribünlerde biliyorsun abi böyle spektaküler oyuncuları çok severler.
Sever, severler.
Ee, aynı oranda
Şarkılar bile yazılır. Bak ben sana söyleyeyim. Şarkılar bile yazılır onun için. Yani hakikaten çok iyi bir transfer yapıldı. Ben hep şunu söylüyordum burada. Jose Mourinho'ya güvenin, Branco'ya güvenin, Acun Ilıcalı'ya güvenin ve en önemlisi Sayın Başkan Ali Koç ve Yönetim Kurulu'na güvenin arkadaşlar dedim. Transferde aceleye gerek yok. Yavaş yavaş gelecek. Bakın bir tane geldi. Sırada dört tane daha var. Gelecek hepsi.
madem e, Arap Yarımadası'ndan konu açıldı.
Hah.
E, Melih'in performansından sonra
Merih Demiral. Şimdi sevgili Alican, Merih Arabistan'da da sık sık fotoğraf paylaştığı zaman Fenerbahçe formasıyla beraber fotoğraflar paylaşıyor biliyorsun. Özellikle tabii ki Fenerbahçe'ye dönmeyi çok istiyor. Ee, şampiyonadaki e, maalesef talihsiz bir olay yaşadı. Cezalardan dolayı ki normalde yani yapmış olduğu hareket hiçbir şey yok yani siyasi içeriği yok. Ona bakarsan çok daha farklı futbolcuların şampiyonalarda neler yaptığını ve çoğunun para cezasını aldığı ama tamamen bu lobiyle alakalı. Sayın Mehmet Büyükekşi döneminde maalesef U E F A'da da lobimizi kaybetmiş vaziyette. Neyse Merih Demiral'la Fenerbahçe yönetimi birkaç kez görüşmeler yaptı. Al Ahly Kulübü'yle de görüşmeler yapılıyor. E, futbolcular herhangi bir sıkıntı yok. Stoper bölgesinde zaten biliyorsun Serdar Aziz'le yollar ayrıldı. E, Çağlar geldi. E, Beko ve Djiku var. Ama maalesef e, hocanın istemiş olduğu tarzda bir iki transfer daha yapacak. Merih Demiral mesela bunlardan bir tanesi. Hatta hatta bir yabancı stoperin daha geleceği konuşuluyor. Onunla ilgili de görüşmeler yapıldığı konuşuyor.
sen Samet'i unuttun sanki abi.
Samet düşünülmüyor şu anda. Yani kadroda düşünülmüyor. Büyük ihtimalle Samet kiraya verilecek. Ee, yani e, Samet çok fazla inişli çıkışlı şeyler yaşıyor. E, gördüm milli takımda bir maçı kurtarıyor. Bir sonraki maçta maalesef yapmış olduğu hatalardan dolayı goller yeniliyor. Yunanistan macerası, Türkiye'deki yaşamış olduğu, Fenerbahçe döneminde yaşamış olduğu sıkıntılar kolay değil. Şu andaki görüntü Samet'in kiraya vereceği yönünde. E, Merih Demiral'ın gelişiyle beraber stoper bölgesi biraz daha güçlenecek. Bir tane daha yabancı alım takdirde beş stoperli olacak ki Merih'i farklı yönlerde de kullanabiliyorsun sevgili Alican. Yani sadece stoper bölgesinde değil. Çıkıyor, e, defanstan çıkıp bir anda bakabiliyorsun, gol atabiliyor. Yani iyi bir isim, iyi bir karakter, iyi bir oyuncu. Ve doğma büyüme Fenerbahçeli. En önemlisi bu.
O konuyu biraz açalım mı Aygün abi? E, Merih, ben de herhalde yayının başında bazen karıştırıyorum. Melih'le Merih karışıyor ama Merih e, Merih Şenol Çorlu döneminde tatsız bir olay yaşıyor.
Merih. Merih Demiral.
Fenerbahçe'den ayrılış hikayesi çoğu e, camia tarafından bilinse de e, aslında e, o dönem Başkan Aziz Yıldırım kendisini yanına kadar çağırıyor, dertleşiyorlar.
Doğru.
Fakat dönüşünde bu görüşmenin sonucunda kulüp kendisine ulaşamıyor. Vitor Pereira'nın ilk döneminde de ben hatırlıyorum kampa geldiğinde e, hatta e, saçlarını çok kısa kestirmişti. E, tanımakta böyle bazen güçlük çekerdik.
Zorluk çekmiş yani.
E, fiziği dikkat çekse de e, gencecik pırıl pırıl e, bir kardeşimizdi. Fenerbahçe'den ayrılış hikayesi, e, bilmiyorum konuya hakim misin, anlatmak ister misin? Yoksa bu konuları hiç e, es geçelim, değinmeyelim.
Yani şöyle sana söyleyeyim, o dönem yaşananlar oldu, doğru. Ee, Merih hatta tepki gösteren taraftarlar da oldu, doğru. Ama maalesef bence o dönemde kimse kusura bakmasın futbolcuya yanlış yapıldı. Onu da söyleyelim. Yani e, hak etmediği bir davranışla karşı karşıya kaldı. Ama asla e, yılmadı. Fenerbahçe sevgisinden asla vazgeçmedi. Kişilere değil Fenerbahçe'ye aşık olduğunu bir kez daha gösterdi. Gittiği her ortamda Fenerbahçe formasını giydi. Yani bugün Suudi Arabistan'da Al Ahly formasını e, giyiyor ama e, bütün paylaştığı resimler, Arabistan'daki bütün paylaştığı resimlerde Fenerbahçe forması var. Bundan dolayı bence e, Ali Bey ile beraber, Mourinho ile beraber eğer e, işte dediğim gibi gelişmeler e, geleceği yönde geldiği zaman hakikaten çok daha farklı, kendini çok daha iyi geliştirmiş bir e, Merih e, Demiral'ı izleyeceğiz.
Aygün abi, konu biraz Avrupa Şampiyonası'na döndü. E, yani o yüzden Merih'ten başladığımız için e, söylüyorum. Fenerbahçeli oyunculara e, bu şampiyona sonrasında büyük bir talep var, ilgi var. E, İrf...
Ama sadece şampiyona değil Alican. Yani lig bittiği andan itibaren talep vardı.
Efendim?
Şampiyonada da e, zaten talep olan kulüpler e, rakamları biraz da arttırmak zorunda kaldılar. Onu söyleyelim.
Şimdi parlayan bir yıldız var. Ferdi var.
Ferdi'm var tabii, İsmail Yüksek'im var. Yani şunu sana söyleyeyim. Şimdi bak.
Ki e, İrfan Can Kahveci de sakatlığından dolayı e, kendini gösteremedi.
Ama hala talep var ona.
E,
Hala da talep var ona. Şimdi bir tane takım şampiyon oluyor sevgili Alican. Bak takım bir tanesi Galatasaray şampiyon oldu.
Türkiye Ligi'nde.
Galatasaray Türkiye Ligi'nde şampiyon oldu. En iyi oyuncusu kim? Barış Alper Yılmaz. Bir tane teklif yok arkadaş. Bak bir tane teklif yok. Bugün bir gazetenin birinde gördüm. İtalya'dan bir takım en fazla beş milyon euro verebiliriz demiş. Bak bir tane teklif yok. O da gazete haberi. Yani resmi kulübe gel. Neden öyle söylüyorum? Sayın Dursun Özbek'in açıklaması var. Evet diyor, ben de gazetelerde okuyorum diyor ama kulübe gelen bir tane resmi teklif yok diyor.
Abi ben senin gibi düşünmüyorum. Sosyal medyaya bakıyorum.
otuzlar, kırklar, elliler yazıyor arkadaşlar, gazeteci arkadaşlar.
Hatta hayır hatta e, T R T Spor'un spikeri bile e, bu soruyu yöneltti Barış Alper'le ilgili.
Ya orada evet ya.
E, bakıyorum e, sıfır gol, sıfır asist ama Avrupa Şampiyonası'nın yıldızı.
Ama biliyorsun yok efendim bacak arası nasıl attı, nasıl hissetti, nasıl da futbolcu gibi. Yani T R T'nin e, bu tip işe özellikle ama o arkadaş zaten Galatasaray T V'den geldi T R T sevgili Alican. Yani ondan dolayı çok da fazla bir şey söyleyemiyorum. Ama bak mesela Galatasaray T V'den o çocuk geldi ama Serbay diye bir tane de Galatasaray T V'de çalışan bir arkadaşımız vardı. Arda Güler'in e, E, U on dokuz maçıydı galiba. U on dokuz maçında altmış, U on yedi, U on yedi maçı mıydı?
Yok, daha alt.
Neyse, e, alt ligde oynadığı dönem, yani P A F takımda oynadığı dönemde Galatasaray'daki atmış olduğu golü övgüyle bahsetti. Hatta Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç Serbay'a teşekkür mektubu gönderdi. Şimdi bak, bu iki farklı insan. Bir tanesi kendi futbolcusunu maalesef maalesef e, yani milli takım futbolcusu aslında ama Galatasaray kökenli olduğundan dolayı, Galatasaray T V'den geldiğinden dolayı biraz daha ön plana çıkarmaya çalıştı ama orada şunu gördük. Bakın, Barış Alper Yılmaz iyi futbolcu ama son vuruşları yok. Son vuruşu yok. En önemli şey son vuruş. Son vuruşları çok zayıf. Görüyoruz. Kerem Aktürkoğlu aynı şekilde.
Abi
Ama Fenerbahçe'ye geliyorsun. Ferdi'yi sayabiliyorsun, İsmail Yüksek'i sayabiliyorsun, Oosterwolde'yi sayabiliyorsun. Çok isim sayabiliyorsun. Transfer teklifi gelen yüz, bir sürü futbolcular var. Ama Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı şu anda bunları satmayı düşünmüyor. Manchester United otuzlara geldi neredeyse. Bonuslarla beraber otuz. Başkan kesinlikle kabul etmiyor. Ki kırk beş.
fred için mi? Fred için mi? Fred'e de e, yoğun bir ilgi var Aygün abi.
Fred'e de yoğun ilgi var. Ya Alican, yani şunu sana söyleyeyim. E, Dzeko diyorsun. Bugün otuz sekiz yaşında. Hajduk Split istiyor adamı. Hajduk Split istiyor gelsin diyor. Arabistan'dan isteyen kulüpler var. Ya otuz sekiz yaşındaki futbolcuna bile talep var. Düşünebiliyor musun? Kaledeki Livakovic'inden en uçtaki e, e, Dzeko'ya kadar talep var.
Dzeko'ya kadar. Hatta genç oyuncu artık gençliği kalmadı ama Oosterwolde de öyle, yani tecrübesiz anlamında.
Oosterwolde aynı şekilde, aynı şekilde hepsine teklifler var. Bu önemli.
Aygün abi az önce Serbay'ı ayırdın ya Galatasaray T V'de.
Evet.
Bu arada memleketini bilir misin?
Muğla'lı.
Muğlalı mı?
Ben Erzincanlı mı yoksa?
Abi Erzincanlı tabii ki.
Tercanlı mı, Mercanlı mı?
Hamuru farklı. Yani yapma gözünü seveyim.
<laughs> Hayır şimdi bu Muğla'da yaşıyor ya.
Yani hemşerim olur. E, olabilir. Yaşadığı yer orası olabilir ama Erzincanlı kardeşimiz.
<laughs>
Buradan da e, selam olsun.
Helal olsun. Bak, Galatasaray T V'de çalışıp Fenerbahçe bir futbolcu övgüler yağdırması bence çok önemli arkadaşlar. Bak bu çok önemli.
Aygün abi e, transferle devam edelim.
Tamam.
E, golcü.
Ee, El Nesyri. Bak sana söylüyorum. El Nesyri ve Terrier. Şimdi e, hocanın listesine baktığımız zaman e, Jose Mourinho'nun istediği isimler nelerdi?
Evet.
Biz burada hep söylüyorduk. Maxim ismini söylüyorduk. El Nesyri'yi söylüyorduk. Terrier'i söylüyorduk. Şimdi Maxim geldi. El Nesyri'de bir sıkıntı yok. Son anda menajeri biraz daha fiyat arttırmaya kalktı. Fenerbahçe Spor Kulübü görüşmeleri devam ediyor. Araya bir İtalya'dan takım sıkıştırıp böyle bir menajer oyununa girmeye başladı ama e, Branco bunları yiyecek bir değil. Tahmin ediyorum birkaç güne kadar hem El Nesyri hem de Terrier transferi gerçekleşeceğini söyleyeyim. Martin Terrier biliyorsun e, Rennes'te oynuyor. Sol kanat oyuncusu. E, Jose Mourinho'nun da istediği futbolculardan bir tanesi ama tabii şöyle bir sıkıntı var Terrier'de. E, Avrupa'dan çeşitli kulüpler de teklifte bulunuyor futbolcuya. E, öncelik oraya vermiş vaziyette. Eğer o tek istediği rakamlara ulaşamazsa Fenerbahçe teklifini e, kabul etmek zorunda kalacak. Kabul edecek. Zorunda demiyorum mu? Kabul edecek. Mesela biz burada geçenlerde de söyledik. Cenk Tosun ismini söyledim. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Bertuğ Yıldırım'ı söyledim. Cenk Tosun'la ilgili e, gelen bilgiyi şöyle söyleyeyim. E, e, hocası istemiyor.
Kulüp son bir görüşme yapacak. E, Cenk de Fenerbahçelilerle bir araya geldi. E, izin istedi. Açık söyleyeyim bakın, görüşmek için izin istedi. Beşiktaş'ta bir son kez görüşeceğim çünkü hakikaten oraya çok şey borçluyum dedi. Evet, borcumu ödedim. Finansal anlamda e, kulübe para da kazandırdım ama son bir görüşme yapacağım dedi ama gelen bilgiler hocanın istemediği yönde. Yani tahmin ediyorum aradaki farkın çok uçurum olduğu söyleniyor. Beşiktaş kulübü maalesef maalesef kalmasın diye Cenk'in söylemiş olduğu rakamların e, üçte bir rakamlarını teklif ederek gitme yolunu açacak ki e, taraftara karşı tepki almam anlamında. E, Cenk Tosun'la ilgili de önümüzdeki günlerde, yani önümüzdeki hafta içerisinde gelişmeler olabilir. Şimdi gelelim Bertuğ.
Ama illa bir yerli golcü alınacak.
Yerli golcü alınacak. Tabii ki alınacak. Şimdi e, Bertuğ Yıldırım var mesela baktığın zaman. E, Rennes kulübünde. Bunda da görüşmeler devam ediyor. Hatta Rennes'te baktığın zaman e, sevgili Alican, iki futbolcu hem Terrier hem e, Bertuğ'un da gelme durumu olabilir. Şimdi dört milyon euro gibi bir bonservis bedeli belirlenmiş vaziyette Bertuğ ile ilgili. E, Jose Mourinho'nun da istediği bir isim. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç bu futbolcuyu alıp getirip biraz da burada oynatarak, parlatarak aynı Arda Güler gibi yüksek rakamlara satmayı planlıyor ki bu anlamda çok başarılı Sayın Başkan. Yani baktığınız zaman inanılmaz rakamlara e, futbolcuların satışları sağlandı. E, Bertuğ Yıldırım ve Cenk Tosun'la ilgili söyleyeceğimiz tekrar aynı şeyi söyleyeyim. Birkaç gün içerisinde bunlar netleşecek. Tabii ki önce Cenk bekleniyor. Kulübüyle yapacağı görüşmeler bekleniyor. Bertuğ ile de Mario Branco'nun devrede olduğunu söyleyelim. Bertuğ Fenerbahçe'ye okey verdi. Kulübüyle de e, bonservis pazarlıkları devam ediyor.
Forvet'te bire kimi yazarsın? Sıralamayı alayım abi.
Yani şimdi tabii e, çok önemli bir yıldız ismi geleceği konuşuluyor Alican. Yani e,
Ya El Nesyri değil mi o yıldız sana göre?
değil, değil. El Nesyri'yi ikinciye yazabilirsin. Al, Al Kabi'yi üçe yazabilirsin. Aslında bir, yani bir yıldız ismi konuşuluyor. Bugün e, e, Rogon menajerlik şirketinin tekrar Fenerbahçe'ye Firmino'yu önerdiğini duydum. Ama tabii ki bu geçen sene de öneride bulunmuşlardı ama olmamıştı. Firmino da biliyorsun Arabistan'da e, çok mutlu değil. Zaten para için gidiyorlar ama ondan sonra da maalesef e, futbolu e, futboldan keyif alamıyorlar. Firmino ismini önerildi ama çok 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 önemli bir yıldızın e, bitirileceği yönünde bazı isimler var. Manchester United'dan da olabilir. E, ne bileyim Barcelona'dan da olabilir, bilemiyorum şu anda. E, tekrar onu söyleyeyim. E, o olduğu takdirde e, El Nesyri dediğimiz isim bile ikinci plana düşeceğini söyleyelim.
O zaman Dzeko ayrılacak veya bu süreçte e, hakikaten
Yani Dzeko, Dzeko ağır kalıyor biraz Alican, bunu sana söyleyeyim. Çalışmalarına iyi gidiyor. E, bak sana başka bir şey daha söyleyeyim. Cengiz Ünder'le ilgili mesela gelen bilgi e, Jose Mourinho'nun eğer e, teklif varsa, e, eğer e, istenilen şartlar oluşursa gönderilmesi yönünde Cengiz Ünder'le ilgili e, rapor verdiğini söyleyeyim. Cengiz de büyük ihtimalle Başakşehir'e gidebilir.
Aygün abi zaten o bölgede böyle bir şişme var.
Var.
Ee, Mourinho'yu da şaşırtan bir isim var. E, kampta da e, bu isim de Emre Mor. E, yıllarca bekledik Emre Mor'u patlayacak patlayacak diye.
Ama Emre böyle
Yani acaba o patlama bu sezon gerçekleşir mi?
bir Volkan Demirel döneminde e, Fatih Karagümrük'te çok iyi bir çıkış yakaladı. E, Fatih Terim döneminde biliyorsun olmadı. Olmadı. Fatih Terim Galatasaray olmadı.
Evet.
Daha sonra Volkan Demirel'le Karagümrük döneminde inanılmaz bir çıkış yakaladı. Ondan sonra zaten Fenerbahçe'ye geldi ama Emre'de inişli çıkışlı bir grafik. E, hocalarla belki bir uyum sıkıntısı yaşamış olabilir ama Jose Mourinho ile beraber hakikaten çok iyi bir çıkış yakaladı ve e, bu sene e, Mourinho'nun onu çok fazla kullanacağı konuşuyor. Çünkü direkt kaleye giden bir futbolcu. Şimdi Jose Mourinho da biliyorsun hızlı atak futbolu seviyor. Emre Mor da e, bu anlamda onun istediği en önemli isimlerden bir tanesi. Mesela defanstaki Djiku'yu da çok fazla tutuyor, onu da söyleyeyim. Direkt takımı yönlendirmesi, e, oyuna sok- sokma anlamında, hatta altı numara pozisyonunda bile
Evet, ayağı biraz daha temiz. E, altı numarada da
aynen altı numarada da bile kullanabileceği konuşuluyor. Tekrar söyleyeyim yani. İyi transferler yapılacak, ben sana söyleyeyim.
Aygün
Yani Fenerbahçe taraftarı sakin olsun. Bak bugün e, Maxim transferi bitti. Diğer transferler de birkaç gün içinde bitecek. Yani rahat olun. E, daha süre var, para var, sıkıntı yok.
para var, huzur var diyorsun abi ya.
Para var, huzur var.
<laughs> Aygün abi var mı eklemek istediklerin?
Yok, dediğim gibi her zaman ne yapıyoruz? Legend T V YouTube kanalına mutlak surette giriyoruz, abone oluyoruz. Video izlediğiniz zaman yorumları yapın. O yorumlar bize biraz da yön veriyor. Eğer hatalarımız varsa da ben onları düzeltmeye çalışıyorum. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, beğeniyi bol bol tıklıyoruz ve videolarımızı izliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.